Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Birinci bölüme başlayacağız. Poyraz yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci bölümü çekeceğiz. Yarın da dörtlü ikinci bölüm gelir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Şimdi iki kişi
Şu kodu söyleyeceğim.
öyle. Ha, şimdi söyleyeceğim kodu. Bekleyin arkadaşlar, şimdi birleşiyoruz. Söylüyorum kodu. E I R
Söyle. Yavaş söyle be. Ne?
E
Evet.
I
Evet.
R.
R mi?
Evet, R. Ronaldo'nun R'si.
Evet.
W
Evet.
G G.
Bu kadar mı?
Evet. İki tane G.
Arkadaşlar inşallah doğru söylemiştir. Ve doğru söylemiş.
Evet.
Arkadaşlar yarın ikinci bölüm gelecek. Bu sefer dörtlü atarız. Yani kanalımızın hepsi. Yani dört kişilik.
Dört kişi.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir spoiler vereyim. Arkadaşlar yarın 1, 1.30 ya da 2 civarlarında arkadaşlar Bil Bakalım oyununun kağıttan serisi gelecek arkadaşlar. Yani inşallah arkadaşlar Kerem Kısakol'un, yani YouTuber örnek vereyim. Kerem Kısakol'un yaptığı video Bir Bakalım'ın kağıttan yaptığımız bir serisini getireceğiz arkadaşlar. Yarın 2 gibi kanalda olur arkadaşlar.
Yani yarın derken, yani arkadaşlar yarın derken
Şöyle minik bir spoiler vereyim. Direkt yarın.
çarşamba günü saat 2'de.
Çarşamba.
Evet, bu arada 4 kişi olduk.
Saat 2 gibidir.
Evet, 2 gibi, 2.30 gibi.
Ve arkadaşlar bunu diğer arkadaşlarımızla da yapacağız. İlk önce şu an diğer ekipteki arkadaşlarımdan sadece birinin haberi var. Diğerlerinin haberi yok. Buradan da hemen spoiler vereyim. Baran, senin haberin yoktu değil mi?
Yok.
Arkadaşlar bunun ikili takımlarını yapacağız. 4 kişi olduğumuz için ikili takımlarını yapacağız arkadaşlar. Önce birinci bölümünü atacağız. Eğer beğenirseniz ikinci bölümde gelecek arkadaşlar.
Şimdi yani niye 4 kişi?
Yorumlara yazarsınız.
Aa, 5 tam, çok güzel. Gelin, devam devam devam.
Devam beyler.
Ve arkadaşlar yorumlara yazın yarınki videoda.
Aha. 6.
Seri gelmesini isterseniz ikili takımlar halinde yapacağız ve bu sefer kapağı çok güzel yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
En güzel videolarımızdan biri olacak.
Evet.
Zaten biz
Arkadaşlar büyük bir ihtimalle beğenirsiniz. Kameraman arkadaşlar bizim dördümüzün arasından değil, biraz junior. Biz o kadar büyük bir YouTube kanalı olmadık. Ama size sayenizde Eren olabiliriz arkadaşlar.
arkadaşlar abone olun, like atın, o iş bizde. Bu arada 5 kişiye düştük. Başladım bu arada ben.
Kanka niye start'a bastın? 6 kişi mi oynayacağız? 2 katil bir de.
Ya bir şey olmaz.
Oho hacı ne yaptın?
İnşallah. Arkadaşlar ikinci tur tamam. Bayağı kişi toplayıp oynayacağım da ilk tur. Poyraz imposter mısın?
Aha, imposterım arkadaşlar. Yine şansımız.
Poyraz doğru söyle.
Baktım.
Birbirimize söyleyek mi lan? Doğru söyle.
Söyleyelim. Doğru söylemeyen. Ben senden uzak durayım mı?
Adidir tamam mı? Doğru söylemeyen adidir. En adidir.
Tamam.
Tamam. Vallahi billahi şeyim, masumum. Sen?
Krem.
Ben de crewmate işte. Aa kapıyı kapattı. Katil kapıyı kapattı. Katil kapıyı kapattı. Gel. Poyraz gel. Katil kapıyı kapattı.
Oğlum kaldık biz burada.
Aa açıldı, gel.
Bekle geliyorum.
Çabuk.
Ama benim görevim yukarıda, gel.
Lan görevlere nereden bakıyorsun?
La yukarıda sarı üçgen var ya.
Ha buldum görevimi, tamam.
Ya elektrikleri kesti spa.
O harbi.
Arkadaşlar şimdiden özür diliyorum bu kelimeyi kurduğum için.
Spa.
Boş ver.
Bir anlık ağzımızdan kaçabiliyor.
Kanalımıza kötü.
Oh katil geldi. Poyraz.
Kim? Kim katil?
Kırmızı katil. Kırmızı kırmızı.
Basıyorum.
Bas bas. Şu şeye ver tamam mı? Dur. Hangisi? Şu 55 şey seviye olan var ya ona. T H 1 D man.
Tamam anladım.
Ona ver.
Arkadaşlar mükemmel İngilizcemiz olduğunu biz de biliyoruz.
<laughs> Olabilir ya. İyi İngilizce.
Bir de biri skip veriyormuş.
Arkadaşlar sessiz olun, Poyraz'ı şaka yapacağım. Videoyu başlatmamışım diyeceğim. İzleyin.
Ses deneme 1 2 ses. Sesini kapat.
Ne diyorsun oğlum? Kanka bu arada ben yanlışlıkla videoyu başlatmamışım lan.
Ya yer mi Anadolu çocuğu?
Gerçekten lan ben videoyu başlatmamışım.
Ya kanka yürü git Allah'ını seversen.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Videoyu başlatmamışım baştan.
Sus lan, ben çekeceğim. Sus.
Şaka yaptım oğlum, başlattım. Ben ses kapattım dedim ki arkadaşlara. Arkadaşlar bir daha şimdi başlatacağım diyeceğim. Dedim.
Şu an videoda mısın?
Evet.
Ya beni mi kandırıyorsun sen?
Evet. Başlattım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz toplandık, öyle başlattık. Şimdi
Evet arkadaşlar.
Poyraz sesini kapattı. Aha. 7 kişi çok güzel.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir aksilik yüzünden kapatmak zor. Ay, sesimi kapattım. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar 7 kişi bu arada. 8 oldu.
Arkadaşlar bu arada bu lafını böldüm. Arkadaşlar bu arada bu kanal, yani bu videonun yorumuna yazın. Sizce yarınki video güzel mi olur, kötü mü olur arkadaşlar? Beğeneceğiniz bir şey olursa bunu diğer kanal üyelerimizle de çekeceğim. Evet. İnşallah impostor çıkarım. Çıkarım. Ya yeter, yeter.
Arkadaşlar ben size direkt söyleyeyim.
Ya.
Poyraz imposter.
Değilim bu arada.
Aynen kanka, inandım ben de.
Gel birlikte dolaşalım. Vallahi değilim.
Gelmem. Ne oluyor lan?
Bay bay Baran Bey. Geçmiş olsun.
Ben biliyordum. Bu arada anladım zaten.
Geçmiş olsun. Arkadaşlar Baran'a elveda diyelim. Arkada. Oo, 3 kişiyi kesmişiz lan. Bizim katil Prime açtı geliyor. Kanka diğer katil kim söyleyeyim mi?
Poyraz.
Diğer katil kim biliyor musun?
Ben zaten öğreneceğim ki oğlum, izliyorum ya.
Şu yeşil kafalı.
Evet.
Evet arkadaşlar, Baran'a elveda dedik.
Poyraz ben nasıl anladım lan senin katil olduğunu?
Ya abi şansıma tüküreyim ya.
Poyraz nereden anladım biliyor musun? Sen ya dedin, oradan biraz anladım, sonra dedin ki gel kanka birlikte gezek dedin. Oradan anladım.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Baran'ı kestim, kendim de gittim.
Yeşil nerede?
Bizim
Yeşil katil.
katil inşallah bir işe yarar. Hadi yeşilim, hadi. Hadi koçum. Hadi benim çakma halkım. Hadi bakayım. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar ben uzay boşluğuna gidiyorum. Elveda. Ya da gidemiyorum. Ben videoya devam ediyor mu? Beni trollüyor gibi geliyor da.
Evet.
Aha kesecek, kesecek, kesecek. Maviyi kesecek. Haydi koçum. Ana ya. İnşallah yeşil gitmez. Gitme. Hayır. Bak bir katil oldum. Onda da ilk elendim. Baran'ı kesmiştim onda da. Evet arkadaşlar.
Oğlum beni kanka katil olacaksan ortalıkta kesmeyeceksin. Anlıyor herkes direkt.
Onu biz de biliyoruz. Ben seni ilk de elemek için yaptım onu.
Anladım zaten oğlum senin katil olduğunu.
Kanka katil ol kanka, katilsen onu çok belirgin olmayan bir yere gideceksin, keseceksin, bitecek acı. Görev yaparken alacağım bir de onu.
Aa gitti yeşile, bay bay.
Ah katil değil. Senin kafana tüküreyim ben yeşil kere.
<laughs> Oğlum duyuyorlar manyak.
Arkadaşlar o cümleyi kurduğumuz için de özür diliyoruz.
<laughs> Her şeyden özür diliyor zaten.
Pardon. Ya abi yine mi beni atıyor ya?
Play. Oğlum niye çıkıyor?
Kanka bir daha söyle şu. Bir daha söyle şu kodu.
Ya Poyraz. Z E.
Tamam aklımda ZESWGG.
Helal lan. Nasıl tuttun aklında onu? Hadi oğlum.
Ne bileyim aklımdaydı zaten.
7 kişi olduk.
Geldim. Neredesin Baran? Oo postacı. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. 7 kişi mi başlatsam lan?
Arkadaşlar.
Aa 8.
Ne? Kanka başlatma, biraz daha dolsun. Arkadaşlar sizce benim devam ettirdiğim olan seri Roblox'taki araba bayi serisi devam etsin mi? Yoksa yeni arabalar almaya mı başlayalım arkadaşlar? Araba almaya mı devam edelim yoksa şirketimizi mi geliştirelim? Ben hangisini yapayım?
Bilmiyorum. İstediğini yap, bir de başlattım kanka. 7 kişi iyi.
Kanka 7 kişiyiz. Manyak mısın?
Oğlum ne yapayım?
Burada imposter çıkmam.
Kimse kalmadı ki zaten.
Burada imposter çıkmam imkansız.
Kanka çıktın, anladık zaten.
Ha?
Git lan Poyraz.
Kanka ben söyleyeyim, bakın imposter'ın üstünde de kırmızı yazıyor zaten ha.
Poyraz git.
Ha evet imposter'ız. Selamun aleyküm Baran.
Aleykümselam, gelme.
Mal katil falan değilim eşek.
Aynen kanka, aynen kanka.
Ya kanka görevimi mi yapayım senle mi uğraşayım?
Oğlum bak yürüyün gidin. Ben de inandım Poyraz ya. Lan git. Bak gelme Poyraz.
Selam. Ya oğlum görevim var görevim.
Aynen kanka.
Piu piu.
Hıyar vur lan, kes lan. Ağzına tüküreyim, kaç. Oğlum nasıl kaçmadım bilerek ya.
Bu sefer proluk yapacağım. İnşallah tekte gitmeyiz var ya. Arkadaşlar tekte gidersek. Dur dur şu elektrikleri bir kapatalım. Gitmedi mi elektrikler? Aa gitmedi.
Oğlum niye hep sen katil oluyorsun?
Allah öyle istiyor. Kes kes şunu kes oğlum. Ben Baran'ı kestim. Kes şunu. La kes. Ya kesmiyor bu. Ya kessene ya. Adam geldi. Ey Allah. Aha Baran'ı buldular. Baran'ın ölüsünü buldular arkadaşlar.
Oğlum.
Sen videodasın değil mi hala?
Evet.
Of iki kişiyi indirmişiz.
Oğlum bir de 14 dakika oldu şu an.
Olsun ya kanka ayarları yeniledik ya. Şu an ben kanalın ayarlarını yeniledim arkadaşlar. Bunun sayesinde ya ben şu kahverengiyi satsam mı ki ya da yok satmayayım boşver işe yarar. Arkadaşlar bunun sayesinde kanal süremiz uzandı. Yani uzatıldı YouTube'un yeni kuralı. Aha of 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 biz kazanacağız. Net kazandık. Oğlum kazandık mı? Hala mı kazandık? Aa, imposter win. Victory. Ya yine attı. Bekle geliyorum bana.
Poyraz niye çıkıyorsun oğlum habire?
Bekle aklımda.
Arkadaşlar bir bak hemen geldim. Ya kim beyaz seçti? O beyaz seçeni var ya. Neyse sinirlenmeyeceğim. Neyse biz de kırmızı şef oluruz yani. Hayırdır?
6 kişi olmaz. Biz 8 falan olalım öyle.
Ya Baran ikimiz imposter olsak ne güzel olur lan.
Üf, taş gibi oldu.
Arkadaşlar boş verin.
Ama biz bu hayallere düşmeyelim.
Selamın.
Çünkü olmayacak.
Biz Umut'la olmuştuk ya. Çok güzeldi.
Oğlum niye 5 kişiden çıkmıyor?
Basmıyor.
Aa, 6 oldu. Poyraz daha fazla gelmez, ben sana söyleyeyim. Lan! Ha. Başladı sandım.
Evet beyler devam ediyoruz. Şimdi bakın Baran'ı katilim diye şüphelendirmek. Evet şimdi.
Poyraz katili ne ya? Yeter de.
Tamam beyler Baran'dan kaçın.
Poyraz git. Ya git. Git. Poyraz biliyoruz katil olduğunu.
Şu an Baran şu an onun kanka siyah katil.
Şov yapma, katil olduğunu biliyoruz.
Kanka kesti beni.
Git lan, at oradan.
Allah çarpsın ki kesti beni. Gel gel bak ay, sağa gel sağa gel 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 gel.
Neredesin?
Lan gel aşağı in Baran. Gel bu tarafa gel.
Adam var oğlum. Adam var adam.
İn aşağı. İn in in. La, oğlum buraya gel Mo. Hah bak.
Oğlum sen o de...
Kestiler beni ya.
Oğlum kim lan? Kim katil?
Siyah katil siyah kristal.
Kanka İngilizcen çok iyi. Neyse benim videoyu kapatmam lazım arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Hepinize hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.